Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuk modunu oynayacağım. Bu birinci videom olacak. Hadi başlayalım. İlk boyama kısmını istiyorum. Bu. Ne boyası hangisini acaba? Şunu boyayacağım. Şunu alıyoruz. Şunu koyuyoruz. Yok, bunu. Ya da bu da. Hı? Hı. Evet. Hmm. Kırmızı olsa daha güzel olur. Yok, bu değil. Bunu kullandım. Bunu kullandım. Bunu kullandım. Bunu kullandım. Bunu kullandım. Bunu. Hı.
Güzel. Ay, yanlış yaptım. İşte şimdi şunu yapayım. Bu neydi? Şimdi şunu alayım. Makarnanın arka kısmı bu olsa çok daha güzel olur. Tamamdır. Bu bitti arkadaşlar. Bunda sıra bunda. Bu ne? Ay, fotoğraf. Ne çizeceğimi bilemezsiniz. Sizce ne çiziyorum? Bakalım bundan anlayabilecek misiniz? Sizce ne? Evet arkadaşlar, beş saniyeniz var. Bunun ne olduğuyla alakalı. Yok, on, on saniyeniz var, tamam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu Anıtkabir arkadaşlar. Daha çiziyorum tabii. İlk şunu çizelim ya da Nokta nokta nokta. Ne var? Kapıyı çiziyorum. Ee, Çanakkale şarkısı söylüyorum. Çok değişik. Bitti. Kapı. Evet arkadaşlar bitti. Bu zamana kadar ne çizdiğimize bir bakalım. Hmm. Şimdi arkadaşlar şu şekilde çocuk kamerası. Evet. Güzel. Şundan koyalım. Ay arkadaşlar vücuduma dokunuyorum. Yani orada sanki böyle alüminyum foil gibi yüz. Yüzüm. Harika.
Üstüm. Oo. Harika, şuna bakın. Yok artık. Üstü maviymiş. Bakın. Yarı mavi, yarı kırmızı. Evet arkadaşlar, yaptık. Sıra şurada. Oo, gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bunu açalım. on dakika geçmiş. Bugün video çekiyorum arkadaşlar. Herkese merhaba. E tabii burası açılmıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye bye.